Sevgili çocuklar, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Bugün özgürlüğün ve umudun çocukları olarak geleceğimizin teminatı olduğunuzu unutmayın. Hepinize sağlık, mutluluk ve başarı dolu nice bayramlar diliyorum.
Bugün bayram var, çocuklar coşkulu ve neşeli, kalpler tutuşmuş sevgi dolu, her yüzde bir gülücük. yirmi üç Nisan'da buluşan minik dostlar birbirine sevgiyle sarılır. Mutluluğun dansı bu bayram coşkusunu hepimiz yaşarız. Şen olsun bayramımız, gönüller çocuk dolu yirmi üç Nisan. Kutlu olsun, sevgiyle dolsun her yol, çocuklar coşsun.